Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyor. Hatırasına hakaret ediyor. Sövgü var orada. Hiç öyle eleştiri değil o. Beddua da değil. Beddua da değil. Ama ben şunu merak ediyorum. Şuralara notlar almışım. Ya bu Mustafa Kemal Atatürk kim diye merak ettim ben bakın. Söyleyeyim. Merak ettim. Ben de dedim ki bu kadar bir Türk milletinin evladı çıkıp orada hakaret ediyorsa, beddua ediyorsa bu adamı tanıyalım. Kim ya bu? Kim? Ne? Ne söylemiş? Hakikaten içerliyorum ya. Ben yanlış tanımışım. Ya bu adam Osmanlı Paşası. Trablusgarp'ta Türk askerinin üzerine uçaktan bomba atana ilk uçak savarı icat eden insan. Tüfekle. Trablusgarp bitmiyor. Sonra Filistin'e geçiyor. Filistin'de son savaşan Osmanlı Paşası. Sonra yetmiyor. Çanakkale'ye geçiyor. Diyarbakır'a geçiyor. Bitlis'e geçiyor. Sonra yetmiyor. Yetmiyor ya. Buna ayyaş dediler ha. Söyleyeyim. Yetmiyor. Hadi yüreğin varsa koy şimdi ortaya. 57 senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. Çok olmuş. Nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma, bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bizi üzme. Bu milleti, bak Rum yapar bunu, Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp, ben de devlet erkanına sistemlerimi bildiriyorum. Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni.
Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.